Bir erkek müminin eşi vefat edince nikah düşermiş. O yüzden onu mezara koyamazmış. Bunu benim gönlüm kabul etmedi. Doğru, doğrusu nedir diye sormuş efendim.
Doğrusu nasıl ki onun gönlü kabul etmemişse doğrudur. Bunu söyleyen yanlış söylemiştir, yalan söylemiştir. Evet, nikah düşmez. Ne zamana kadar? Ebediyen düşmez. Çünkü öbür tarafta da gene onun eşidir. O beraber devam eder. Nikah düşmez. Böyle bir şey iftira olmuş olur. Nikah düşmez. Aynı şekilde diyelim ki bir kadının eşi vefat ederse nikah düşüyor mu? Nikah düşmez. Ne zamana kadar? Dört ay on gün geçene kadar. Nikahı geçerlidir. Evlenemez. Onun nikahındadır. Ne zaman dört ay on gün geçti, ondan sonra evet kadın evlenebilir. Demek ki nikah o zaman düşmüştür. Ama ölen her kimse eğer bu kadınsa hiçbir zaman nikahı düşmez. Evet.